Bir saattir senden nasıl özür dilesem diye prova yapıyorum. Ahmet'e ne güzel tanıttık kendimizi, değil mi?
Önemli değil. Özür dilemene gerek yok.
Gerek var Haluk. Nazlı'nın bu sana kaçıncı hırçınlığı?
Ağla ağla nereye kadar ya?
Nazlı'nın beni paylaşmakla ilgili hep böyle bir sıkıntısı oldu, evet. Ama bu kadarını hiç yaşamamıştık.
Ee, hayatına daha önce biri girmedi ya, ondandır.
Yani doğum günü partisi, sürpriz evlenme teklifi, evlilik sözleşmesi derken şimdi bir de baba çıktı başımıza. Yani yok efendim, Nazlı senin bilgisayarında babasını görmüşmüş. Ayrıca Nazlı'nın senin bilgisayarında ne işi var, orada ne yapıyor? Yani o ayrı bir facia. Of! Ben Nazlı'ya yalan söylüyor demek istemiyorum ama yani kendini bir şeye inandırmış. Ya bilmiyorum Haluk, gerçekten ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bu sefer çok ileri gitti. Gerçekten çok. Ya kendi dünyasında, böyle hayal dünyasında yaşıyor. Yok efendim sen babasıyla görüşüyormuşsun da, <laughs> yok babasına para gönderiyormuşsun da falan filan. Of.
Para yolluyorum.
Ne?
Para yolluyorum. Ee, Nazlı hayal görmüyor, yalan da söylemiyor.
Kolay gelsin genç.
Dayı.
Ne haber Asi gençlik?
Vay hoş geldin.
Çok özledim seni be. Değiştirmemişim makineyi.
Anlaşıyoruz biz elemanla ya, iyiyiz dayı.
Ha bak kim geliyor bak. Çete toplandı. Gel gel gel.
Amca.
Gel sen buraya.
Hoş geldin.
Oğlum hakikaten hepinizi çok özledim ha.
Ben de seni be. Ne haber? İyi senden. İyi.
O nasıl haber lan? Ha? Nasıl haber o? Gel bakayım buraya. Koca adam oldunuz be.
Eski kocam. İlişkimizin başlarında beni buldu. Karımdan uzak dur falan dedi, beni tehdit etti. Ben önce çok ciddiye almadım, önemsemedim yani. Devam etti. Para istedi. Bana senin eski fotoğraflarını falan gönderdi. Sonra kızları bana karşı kullanacağını söyledi falan. Ben de mevzu çok uzamasın diye para gönderdim. Göndermeye de devam ediyorum. Yani hikaye bu. İyi, iyi, iyi misin?
Ya sen bunu niye daha önce bana söylemedin?
Söylemedim, söyleyemezdim çünkü.
Söyleyemezdin. Evet söyleyemezdi çünkü yalan söylüyor. Gördün mü anne? Ben hayal mi görüyormuşum? Ben Haluk Bey'in anlattıklarına inanmıyorum. Benim babam kimseyi tehdit etmez. Bu sefer sana ispat edeceğim. Babamı bulup onunla konuşacağım. O zaman sen de anlarsın gerçekleri.
Nazlı! Nazlı! Ya Nazlı bir dur!
Git sor bakalım anneme yalan mıymış söylediklerim.
Ne diyorsun be?
Haluk babama para gönderiyormuş. Güya babam onu tehdit etmiş.
Nazlı kızım bu böyle olmaz.
Ne böyle olmaz? Her şey ortada işte. Haluk kendi ağzıyla itiraf etti babamı tanıdığını.
Nazlı defol git.
Ya sen defol git. Kendini kandırmaya da devam et. Ben babamla konuşmadan hiçbir şeye inanmam.
Ne babası ya? Bana ne Allah'ın izinden? Yapmış diyorsa yapmıştır. Allah onun belasını versin.
Ya doğru konuş. Benim babam öyle şey yapmaz.
Annemi tehdit etmez.
Eder! Eder kızım. Siz babanızı bilmiyorsunuz. Hiç tanımıyorsunuz. Eder Nazlı. Daha önce de yaptı. Çok daha kötülerini yaptı. Geber! İnan bana kızım. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Nazlı! Bir konuşalım.
Sakın peşimden gelme Savaş. Lütfen.